Tamam.
Başladık.
Evet.
Tamam. Cümle kuşlar dile gelir yazından. Birinci sayfanın sondan bir dirsek üstü. Tamam mı? Fa diyez 3. Çarpmalar var. O yüzden fa sol la fa dediğimiz yerde fa diyez 3 gelecek. Tamam mı? Şöyle yapıyoruz. Sole vurdun. Hop elini çekiyorsun. Böyle aşağı doğru fa diyezi tınlatıyorsun. Çarpma bu. Sol fa sol. Sol fa sol. Fa sol la fa sol mi mi. Mi sol fa mi mi mi. Mi sol fa mi mi. Sol fa sol. Sol la sol. Fa sol la fa sol mi mi. Mi sol fa mi mi mi. Mi sol fa mi mi mi. Devam. Sol fa sol. Sol fa sol. Sol fa sol. Sol fa. İkinci sayfa fa la sol fa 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 sol fa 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 mi mi sol fa mi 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 sol mi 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 re re fa mi re re. Haydi esraman. Buraya kadar. Birinci, ikinci sayfanın ilk dizenin sonundaki fa natürel, tamam mı? Re fa mi re re. Haydi esraman. Bir daha alıyorum aynı yerden. Cümle kuşlar dile geldi. Birinci sayfanın alt dizenin bir üstü. Sol fa sol. Tamam mı? Şimdi notasını okumuyorum. İkinci sayfa. Buraya kadar.